Buyurun.
Biz yedi yaşında bir kız arıyoruz. Adı Zeynep.
Vallahi buradaki kızların çoğu yedi yaşında ve çoğunun adı da Zeynep.
Yani biz kendi yeğenimiz olan Zeynep'i arıyoruz. Bugün getirilmiş olması lazım.
Bir resepsiyona sorun isterseniz.
Burada resepsiyon mu var?
E burayı otel sanmışsınız ya, o bakımdan diyorum. Oradaki görevli biliyordur herhalde.
Bakar mısın? Ee, benim yeğenimi getirdiler buraya. Nasıl görürüm? Nerededir?
Vallahi isterseniz müdür beyle bir görüşün.
E, tamam görüşelim. Odası nerede?
Odası burada ama randevusuz giremezsiniz.
Ya şimdi siz demediniz mi isterseniz görüşebilirsiniz diye?
Dedim ama elini kolunu sallayarak girebilirsin demedim. Önce en alt kata inip randevu almanız gerekiyor. Sonra en üst kata çıkıp o randevuyu onaylatacaksınız. Sonra en altın bir üstündeki kata gidip dilekçe yazıp onu en üstün bir altındaki katta imzalatacaksınız.
Ben şimdi onaylatacaksın seni. Gel.
Mert dur,
Ya kardeşim bir dakika
Gel
dur Mert,
ya, ne yapıyorsun?
buraya gel. Gel buraya.
sakin ol Mert.
Gel.
Bir dakika Mert.
Ya dursana.
Dur.
İstediğiniz bütün listeleri çıkardım efendim.
Aferin Muti.
Sağ ol.
Oğlum saçmalama, kendine gel. İndir elini. Askeriye burası, akademi. Hadi görevin başına.
Emreder.
Oğlum. Aslında iyi çocuktur ha. Ama arada böyle dağıtıyor işte. İşte böyle. Ah şu Muti. O C I A'deki kursu da ben ayarlamıştım.
Ah, hocam, yardıma ihtiyacımız var.
Ne oldu Gülçin, sakin ol.
Ne oldu? Zeynep'i götürdüler hocam.
Kim?
Çocuk esirgeme kurumundan geldiler, aldılar onu.
Aa!
Teyzemle Mert il müdürlüğüne gitti. Teyzem size haber vermemi istedi.
Hay Allah, tamam. Şimdi siz sakin olun, tamam
İnanmıyorum.
Sakin.
mı? Ben bir öğrenip geleyim, tamam mı? Size haber veririm. Hadi.
Ben de geliyorum hocam.
Gülçin ne oldu anlatsana.
Bunlar çok kötü gerçekten, anlatamayacağım.
Hadi gel. Ne oldu Gülçin, her şeyi anlat ne olur.
Zeynep'i görmeniz lazımdı.
Sen yeni mi geldin?
Hı hı.
Annen baban öldü mü senin de? Ağlama. İlk günler zor gelir ama alışırsın.
Nasıl alışayım? Ben şimdiden evimi özledim. Dayımı özledim. Füsun teyzemi özledim. Gülçin ablaları özledim.
Onlar da kim?
Ailem.
Ne kadar şanslısın. En azından bir ailen var. Benim hiç kimsem yok.
Ne fark eder ki? Sonuçta buradayım.
Olsun, yine de bir ailem var. Benim adım Can, seninki ne?
Benim adım da Zeynep.
Hadi gel seni diğer çocuklarla tanıştırayım.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.